Değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere telefonda faydalı bir bilgiyi aktaracağım. Bugün sizlere Instagram nasıl kapatılır, nasıl silinir, en güncel haliyle, bu yıl en güncel haliyle sizlere nasıl yapılır bunu göstereceğim. Uygulamalar ne hikmetse genelde girerken çok kolay giriyoruz, çıkarken çok zorlanıyoruz. Bütün işlerimizde bu böyle arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. O yüzden girerken bir şeye basit giriyoruz. Bütün kapılar açılıyor ama çıkarken ne hikmetse zorlanıyoruz. O yüzden bugün sizlere bu Instagram'ın kapatmanın, silmenin en güncel halini sizlere aktaracağım. Instagram hesabını kapatmak için daha önceden normal Google'dan, tarayıcıdan girerek Instagram'a giriş yapıyorduk arkadaşlar. Bu değişikliklere uğruyor, sık sık değişiyor. Şu an en güncel halinde uygulamamızdan bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken Instagram uygulamasına giriş yapıyoruz. Sağ alt kısımda olan profilime tıklıyorsunuz. Profilinize, siz de profilinize tıklıyorsunuz. Daha sonra sağ üst köşede 3 çizgi var arkadaşlar. Buraya giriş yapıyoruz. Burada açılan sayfada en üstte ayarlar var. Ayarlar kısmına giriş yapıyoruz. Daha sonra tekrar açılan sayfamızda aşağı doğru iniyoruz. Yardım kısmı var arkadaşlar. Görüyorsunuz en alttan 3. Bu yardım kısmına giriyoruz. Burada yardım merkezi var 3. kısımda. Tekrar bu yardım merkezine giriş yapıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada ara kısmına hesap sil yazıyoruz arkadaşlar. Hesap sili yazdık. Sonuçları göstere basıyoruz. Ve Instagram hesabınızın silinmesi kısmı en üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Instagram hesabının silinmesine basıyoruz. Burada karşımıza Android uygulaması yardımı başlıklı Instagram hesabının silinmesi sayfası çıkıyor. Aşağı doğru iniyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Burada kapatma bölümü yok arkadaşlar. İşte bu uygulamamızda arkadaşlar yok sanıyoruz ama var, şu anda güncel haliyle var. Android uygulaması yardımı yerine bilgisayar yardımını işaretliyorum arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum ve görüyorsunuz hesabını sil diye burada koyu harflerle yazılmış kısım var. Burası arkadaşlar. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Tekrar geri geliyorum. Burada yardım merkezine basıyorum tekrar. Burada hesabı sile basıyorum. Burada Instagram hesabının silinmesine basıyorum tekrar. Android uygulaması yardımıydı arkadaşlar. Bilgisayar yardımı kısmına bastık. Bu sil kısmı çıktı. Mobil tarayıcı yardımına da bastığımızda arkadaşlar onu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da hesabını sil çıkıyor arkadaşlar. Yani şu üst kısımda mobil tarayıcı yardımı ya da bilgisayar yardımı şeklinde işaretlediğimizde bu sil kısmı çıkıyor arkadaşlar. Silmek için de hesabını sil yazan kısma tıklıyoruz ve hesabını sil sayfası karşımıza çıkıyor. Geçici olarak devre dışı bırak. Alt kısımda bir neden silmek istiyorsun diye soruyor ve oraya yan tarafına tıkladığımızda birçok sebep çıkıyor. Bunlardan uygun olanı işaretlersiniz. Eğer bunlarla ilgili değilse başkası dersiniz arkadaşlar. Başka bir şey dersiniz. Daha sonra sizden şifreni tekrar gir diyor. Bu Instagram şifresi arkadaşlar. Bunu giriyoruz. Bunu girdikten sonra arkadaşlar kanalınızın ismi olan bende bilgi ve eğlence zamanı sil diyor. Buraya tıklayarak arkadaşlar silme işlemini tamamlıyoruz. Bu silme işlemi uygulamadan gerçekten uygulama üzerinden de yapılabiliyor. Fakat sanki yokmuş gibi görünüyor. İnsanı şaşırtıyor ama işte dediğim gibi bu şekilde çok rahat bir şekilde siz de uygulamanızın içinde bunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu videom sizlere faydalı oldu. Yeni güzel faydalı videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.